Merhaba.
Yener Aktaş.
Alona Talaş sizinle. Bir işletmenin yorumlarına özel dikkat göstermesi gerekir. Yorumda belirtilenler belgesel kanıt içermiyorsa ve yazarın subjektif bakış açısı ise yayın yazarı tarafından gerçeklerin çarpıtılmadığından emin olmak gerekir. Bu videomuzda firma hakkında iftira niteliğinde bilgilerin yayılmasına izin vermeden müşterilerden nasıl geri bildirim alabileceğinizi anlatıyoruz. Ancak başlamadan önce Rusya'daki yabancılar için en önemli konularda ilginç ve faydalı videolar almak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın.
Neden yorumlarla çalışmalısınız?
Yorumlar şirketin hizmetlerinden memnuniyetin bir göstergesidir. Müşteriler de aynı sorunu belirtiyorsa şirkette iş süreçlerinin nasıl organize edildiğine dikkat etmeniz gerekir. Belki de müşteri hizmetleri düzenlemelerini veya hizmet sunum standartlarını gözden geçirmenin zamanı gelmiştir. Yorumlar gerçek veya satın alınmış olabilir. Bunlardan ilki ürün veya hizmeti kullanan müşterilerin bıraktığıdır. Satın alanlar para için yazıyor. Kullanıcıların yorum bıraktığı recommend.ru, otzavik.com, zoom.ru'dur. Yel.ru, 2GIS, Flamp, Yandex haritalar ve Google haritalar en yakın siteler. Olumsuz yorumların belirlenmesi ve itirazların yasal olarak işleme alınmasına ilişkin hak talepleri çalışmasının bu sitelerle yapılması gerekmektedir. Bir şirketi bu ve diğer popüler inceleme sitelerine kaydettirmek, şirketin internetteki itibarını kontrol etmenize olanak tanır. Olumsuz bir durum tespit edilirse müşteriye her durum için düzenlemelere ve diğer önemli koşullara atıfta bulunarak hızlı bir şekilde yanıt verebilir, tartışmalı sorunların çözülmesine yardım olacak hizmetin sağlanmasını doğrulayan gerçekleri ve belgeleri talep edebilirsiniz.
Hukuki süreçler ciddi bir sınav haline gelebilir. Profesyonel hukuki destek olmadan haksız bir karar, beklenmedik maliyetler ve zaman kaybıyla karşılaşabilirsiniz. Davanızın sonucunu riske atmayın. Profesyonel avukatlarımıza başvurun ve başarınızdan emin olun. Sadece web sitesinde belirtilen numarayı arayın veya geri bildirim formuyla çevrimiçi başvuru bırakın. Tasarruf etme şansını kaçırmayın. youtube.proska promosyon kodunu kullanın ve hizmetlerimizde %15 indirim kazanın. Gerekli tüm iletişim bilgileri bu videonun açıklamasında bulunmaktadır. Ertelemeyin, hemen harekete geçin.
Olumsuz bir yorum nasıl silinir?
Eğer bir yorum sitesinde negatif ile karşılaştıysanız, müşterilerden toplam puanı artırmak için daha fazla olumlu yorum yazmalarını isteyebilirsiniz. Ayrıca yazar veya platformun yönetimine şikayet yazabilir ve yorumun kaldırılmasını talep edebilirsiniz. Detaylı bir eylem algoritmasını inceleyelim.
Yorumu yapan kişiyi aldatma suçundan mahkum edin. İncelemenin teknik spesifikasyonlara göre icat edilmesi veya yazılması durumunda bunu yapmak özellikle kolaydır. Yorumu yanıtlayın, hataları ve tutarsızlıkları belirtin. Daha büyük bir etki için yazardan sorununu bireysel olarak çözebilecek iletişim bilgilerini isteyin. Yorumcu iletişim kurmayı bırakırsa şaşırmayın.
2. Kanıt toplayın. Bu yazışmalar, çağrılar ve diğer gerçekler olabilir. Örneğin bir müşteri telefonda kaba davrandığını yazıyorsa o anda onunla iletişim kurmadığınızın anlaşılacağı görüşmelerin bir çıktısını sağlayın. 3. Yorum sitesinin yönetimine şikayette bulunun. Arama motorları 2GIS ve Yandex, haritalar gibi hizmetler ve pazar yerleri yayınlanan bilgilerin doğruluğunu kontrol eder. Dahili formu kullanarak delillerle birlikte bir şikayet gönderin ve incelemenin kaldırılmasını isteyin. Haklı olduğunuza dair sağlam deliller sunarsanız sizi yarı yolda karşılarlar.
Önceki madde işe yaramadıysa mahkemeye başvurun. Mahkemeye başvurun. Yayınlama faktörünü noterde tasdik ettirin. Dava hazırlayın. Yazar ve yönetimi niyetlerinizden haberdar edin. Yöneticinin, yorumcunun kimliğini mahkeme talebiyle belirlemesi gerekecek.
Mahkemenin dil muayenesi yapmasını bekleyin. Hakim bilirkişi görüşüne göre karar verecektir. İncelemenin gerçekten şirketin ticari itibarını zedeleyecek yanlış bilgiler içermesi halinde davalının olumsuz yorumu kaldırması ve tazminat ödemesi gerekecektir. Hatırlatmakta fayda var. Olumsuz yorumların tümü yasaya aykırı değildir. Subjektif bir görüş belirtmek her birimizin anayasal hakkıdır. Ancak şirket ve çalışanları hakkında yanlış bilgi ve iftira yayınlayamazsınız. Vatandaşlar ve tüzel kişilerin temsilcileri onurlarını veya ticari itibarlarını zedeleyen bilgilerin mahkeme aracılığıyla reddedilmesini talep edebilir.
Yasal ihlaller, ticari etik ve sözleşme şartlarının yerine getirilmemesi hakkında bilerek yanlış bilgi içerenler, Rusya Federasyonu Medeni Kanunu'nun 152. maddesine tabidir. İşletme sahipleri, yayımlanan yorumun yazarı bilinmese bile ticari itibarlarını savunma hakkına sahiptir.
Davalı, yorumunun gerçeklikle çelişmediğini mahkemeye kanıtlamalı ve davacı iftira niteliğinde bilgilerin özellikle vaka materyallerine sahanın olumsuz incelemeyle incelenmesi için noter tasdikli bir protokol ekleyerek yayıldığı gerçeğini doğrulamalıdır. Yorumunun içeriğini okuyan avukat müvekkilin mahkemeye gitmesi gerekip gerekmediğine karar verecektir. Dolayısıyla metin şirket hakkında müsteşem bir dil içeriyorsa veya asılsız dolandırıcılık suçlamaları içeriyorsa duruşma öncesi dava açabilirsiniz. Davanın mahkemeye gitmesi durumunda avukat müvekkilinin çıkarlarının korunmasına yardımcı olacaktır. Bazı şirketler yorumların kaldırılmasını ve ihlal edenlerden tazminat almayı başardı. Özetleyelim. Yorumlarla çalışmanın temel avantajı hizmet tüketicileriyle bağlantı kurma ve her müşterinin görüşünün şirket için önemli olduğunu gösterme fırsatıdır. İşletme sahipleri yorumların yardımıyla şirketin ticari itibarını yönetebilir. Asıl önemli olan eleştirilere doğru yanıt vermektir. Olumlu yorumlar diğer şirketlerden öne çıkmanıza yardımcı olurken olumsuz yorumlar büyüme noktaları olarak değerlendirilmelidir. Eğer yorumcu çok ileri gittiyse, yorum açıkça kişiye özel yapılmışsa ve yanlış bilgi içeriyorsa çevrim içi platformdan kaldırılmasını sağlayabilirsiniz. Belirsiz olan herhangi bir durumda bir avukattan veya fikri mülkiyet avukatından yardım istemek en iyisidir. İşte bu kadar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aktaş.
Alona Talaş sizinle birlikteydi. Hala sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo hukukçularımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun.